Canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olup videomu beğenip katıl butonumda tıklarsanız sevinirim. Şimdi Kasım ayı Yengeç burcundayız kahvede ve yükseleni yengeç olanlar da dinleyebilir. Bakalım enerjileriniz nasıl? Romantizm kapısı, romantik duygular, kalp çarpıntıları ve ailenizle geçireceğiniz, sevdiğinizle baş başa kalacağınız durumlar ve kalbi boş olanların kalbinin dolacağı ve romantik açılımlar yapacağınız günler geliyor. Evet, karşı karşıya gelip sevginizi ilan ediyorsunuz. Mutlu yarınlar, kariyer yüksekliği ve bir anahtar ve bir başarının kapınızın açılması demek ve dileklerinizin de gerçekleşmesi demek. Kuşunuz yuvada, sizin de çok büyük bir başarı, çok büyük bir kazanım var burada. Yüksek derecede başarılarınız olacak. Yollarınız var çok açık. Uzun yollara gidebilirsiniz Yengeç Burcu. Ve balığınız var, somon balığınız. Çok kısmetiniz açık. Bir paketiniz görünüyor. Müjdeli haberler, sevinçli haberler alıyorsunuz. İki vakit içerisinde uzun ve bereketli bir yolculuğa çıkacaksınız. İçinde R harfi olan bir yere gidiyorsunuz. Ve sevdiğinizle de birlikte gideceksiniz. Romantik bir gezi, iş gezisi olabilir sizin için ama çok güzel zaman geçireceksiniz. Ay doğmuş hanenize bir kısmet, şans geliyor. Evladınızın da bir başarısıyla sevinebilirsiniz evli olanlar. Ama muhteşem güzel haberler ve muhteşem güzel bir hediyeniz var. Bunu da söyleyebilirim. Evet, aile mutluluğu geldi burada. Bunu söyleyeyim. Tavşan var. Aile mutluluğu, aile sevgisi ve yoldan gelecek güzel haberler ve güzel bir misafirleriniz olacak burada. Ve burada da balonunuz var. Değişik kişilerle tanışma kısmetiniz var. Kısmetiniz açılıyor. Sevilen bir insansınız. İki ayrı dileğinizin aynı anda olacağını söyleyebilirim burada. Ve güzel şeyler yaşayacaksınız. Bir bolluğun, bereketin sizi de beklediğini söyleyebilirim. Evet, hemen kartlarımızı seçelim size de ve aylık mesajını verelim yengeçler. Güzel şeyler var. İşle ilgili kariyer yüksekliği de var. Dualarınızın kabulü, beklentilerinizin gerçekleşmesi ve yollarla ilgili işleriniz de var. Bolca yollara gidiyorsunuz. Yeterince iyisin kartı geldi. Ve kılıçların üçlüsü, Allah'a yönelmek için keder dünyanın imparatorluğundan daha iyi yoldur dedi. Koşulsuz sevgi var. Kendini, başkalarını ve durumları dışarıdan bakıldığında görünen her ne olursa olsun koşulsuz olarak sev dedi.
Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygusunu dile tut, emin olmadığı konular için huzurunu bozma, akışta kal dedi. Ve burada da gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediliyor, yol gösteriliyor dedi. Kimseyi dinleme, iç sesine güven. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur dedi burada. Ve ilginç yeni fırsatlar, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı geldi. Denge kartı geldi. Herkesin katkısını dikkate alın. Daha iyi bir çözüm oluşturmak için bakış açılarını birleştirin. Zaman ayırın. Acele etmeye gerek yok. Yeni aşk, yeni bir kişi romantik duygularınızı karıştırdı dedi. Ve haberci melek, haberleşme, haber alma. Burada da awareness, farkındalık, farklı ve değişik olma dedi. Ve güzel şeyler yaşayıp farklı ve değişik görünerek kariyerde yükselme, karşınızdakileri büyüleme var. Açılan kalbinizin aşkla, romantizmle dolması var. Sevgiyle de mutlulukla da ilerlemek var diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Sevgiyle kalın, neşeyle kalın, mutlulukla kalın. Tembellik ve üşengeçlik. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırakıp da harekete geçerek, sevgide ilerleyerek yolunuzu bulursunuz yengeçler. Hoşça kalın, mutlu kalın. Sizleri seviyorum, sevgide kalın.